Evet değerli dostlar, ben Alex Emi, Ümit Yücel. Bugün 23.05.2022 ve Adana'dayım. Ve Büyükşehir Belediyesi'nin tiyatro salonunun ana girişinde güzel bir sergi var. O sergiye geldim ve aynı zamanda da konser de var bugün. O konser de içeride oluyor. Ben ama sergi daha çok benim dikkatimi çekti. Tabii konser de çok hoştu. Oradan da biraz izledim. Şimdi biraz sergiden bir görüntüler sizler için geliyor. Cillop TV için güzel görüntüler çekmeye Alex Emi Ümit Yücel devam ediyor. Cillop TV YouTube kanalını izlemeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Cillop TV Alex Emi YouTube'da. Evet, şuradan başlayalım sergimizi. Evet, birbirinden güzel ağaçtan yapılmış. Evet, bu arada Adana'mızın eski bataristlerinden Muzaffer kardeşimiz de burada. Muzaffer Aydoğan.
Merhabalar, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ ol. Bu arada hem de Güney Haberisi Gazetesi'nin sahibi.
Herkese selam olsun, mutlu akşamlar olsun.
Evet, nasıl buldun Muzaffer kardeşim?
Çok güzel bir sanat eseri çıkarmışlar ortaya.
Evet, evet.
Yani tarihi bugüne getirmişler, tarihi yaşatmışlar.
Aynen öyle.
Ağaçlarla hem tarih olsa konuşsa.
Ağaçlar konuşuyor. Evet, evet, ağaçlar konuşuyor arkadaşlar. Kim mi konuşturuyor bunları? İşte burada konuşturan. Evet, evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Sağ olun.
Sizi tanımak istiyoruz efendim. Beraber tanışalım. Evet, tanışalım.
İsmim Bilal Doğar.
Bilal Doğar.
Bilal Doğar. Doğar.
Abi ne kadar güzel.
Osmaniye'den geliyorum.
Osmaniyeli Bilal Doğar beyefendi bu güzel şaheser ağaçtan, fosilleşmiş ağaçlardan.
Fosil ağaçları parmaklarımla resimliyorum.
Evet, burası çok önemli. O güzel yetenekli parmaklarıyla böyle onları işlemiş böyle kıtır kıtır böyle.
Göz nuru.
Heykeltıraşsınız aynı zamanda. Gördüm orayı, evet, harika bir şey öyle.
Hocam bunları işte Fosillere hayat verip ebedi
Şöyle yapalım.
ömür boyu yaşayacak o.
Evet. Bunların hepsi normalde fosil ağaçlardı.
Fosil ağaçlar.
Tabi. Şöyle ağacın bir de öbür tarafını da alayım böyle. İçini görsünler arkadaşlar.
Evet.
Şöyle ağacın içini görsünler. Gördüğünüz gibi ağaç normalde fosilleşmiş artık.
Fosil. Burada anne var.
Yani bir başka kişinin elinde olsaydı bu ağaç şimdi sobada yanmıştı.
Bu anne yanmıştır. Aynen öyle. Bu anne.
Sobada yanmıştı. Burada da bir anne var.
Anne hamile.
Hemen göreyim şöyle. Evet, bir anne var burada, görüyorsunuz.
Bu baba.
Elini karnına koymuş, hamile bir anne burada.
Evet.
Evet.
Burada da bebesi var sırtında.
Burada da bebesi var sırtında ve burada da bir baba var.
Evet.
Süper ötesi.
Burada da kızıl derili.
Şöyle şuradan bakalım. Oraya da geçeceğiz. Şurada
Bunlar bileşik kökler.
bunlar bileşik kökler böyle.
Vida falan kullanmıyorum. Metal kullanmıyorum.
Metal kullanmadığını beyan ediyor değerli heykeltıraşımız. Şurada bir geyik var.
Evet, o geyik de öyle.
Şurada yine bir kök var galiba.
Bu kökler bileşik kökler hep.
Bunlar bileşik kökler.
Evet.
Burada tabi önemli bir kişi de var burada, görüyorsunuz.
Evet, o bizim değişmezimiz.
Bu bizim her şeyimiz.
Her şeyimiz.
Tabi.
Selçukluların çift başlı kartalı.
Evet, gerçek deri onlar.
Bunlar gerçek dalı, evet.
Deri.
Evet, bu arada Hüseyin Müdürüm de burada.
El yapımı.
Selçukluların el yapımı.
Evet.
Başlı kartal Selçuklu amblemidir.
Şurada. Burada da güzel bir şeyler var. Şöyle alayım ben. Evet, burada da birbirinden değerli şaheserler var. Oo, burada da bir bot var. Karşıda.
Amerika botu değil yani.
Evet, ama 10 numara bir bot olmuş.
Bu çocuk uzak var.
Bu puset. Çocuk puseti.
Beşik, beşik, beşik.
Beşik, evet. Ağaçtan bir beşik yapmış, çocuk beşiği. Hocam teşekkür ediyoruz kendisine. Şurayı bir alalım. Hocam burada da bir şeyler var galiba.
Orada resim var. Bak şuradan alırsınız bunu. Şurada iki tane insan gözü var. İki de burada var. Buradan bakarsanız hocam.
Evet. Aa, evet, insan gözü var orada.
Orada da bir köpek, süs köpeklerin şeyi var.
Evet.
Burada bir domuz resmi var.
Şu tarafta mı?
Evet, evet hocam.
Evet, orada bir domuz resmi var. Aynen öyle vallahi. Başını havaya kaldırmış. Görüyorsunuz şurada.
Burada yine bir şeyler var.
Iguana mı diyorlar?
Iguana.
Iguana.
Evet. Bu arada burada
Şurada kızıl derili var.
onları da alacağız hemen. Şurayı da bir alayım önce. Şurayı alacağız hocam.
Hı hı.
Şurayı bir alacağız. Onu da alacağız. Burada geyik de var galiba. Bu geyik midir? Nedir bu?
Hangisi? Evet.
Şu.
Evet geyik.
Değil mi hocam? Evet. Şurada dans eden birisi mi var sanki?
Evet hocam.
Evet, değil mi?
Bu gözlemler çok güzel.
Evet, dans eden bir figür var orada. Şurada bir tavşan gibi bir şey var sanki.
Evet.
Aynen öyle bir şey. Orada da yine aynı keza. Oo, burada bir yılan galiba sanki bu.
Efsane. İki şey baş başa.
İki başlı.
Evet.
İki başlı bir şey.
Bu da benim penguenim.
Onu da aldım. Evet, şurada bir Yunan mitolojisi var.
Evet.
Doğru mu hocam?
Medusa.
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 Evet, Medusa var.
Bak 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 yılanın başı.
Şurada görüyorsunuz. Evet, burada yılan da var. Görüyorsunuz, yılanın başı burada. Şöyle aşağı doğru iniyor. Şöyle buradan bir alalım önce. Evet, burada da güzel bir kanatlı. Hocam bu nedir hocam? Bu kanatlı bir hayvan ama
Bu anka kuşu.
anka kuşu. Evet, bu anka kuşu. Hocam diyor ki bu anka kuşu diyor. Ama süper bir şey olmuş hocam. Tebrik ediyoruz sizi.
Bu anka kuşu. Ardıç yapraklarından
Evet, gördüğünüz gibi efendim ardı çapaklarından yapmış kıymetli hocam. Ben Alex Ebi Ümit Yücel, Cillop TV adına değerli hocama teşekkür ediyorum. Sizler izleyiciler adına. Evet, burada bir
şunu
onu hocam hemen şunu çekeyim bir hocam. Bir dakika, bir dakika hocam.
o bayan botu.
O bayan botu şurada var bir tane. Burada bir şaheser bir şey var hocam. Bu bir ev.
Bu da benim tasarımım hocam.
Bu ne hocam?
Çanta işte ben
Çanta deriyle şeyi birleştirdim.
ağacı.
Deriyle ağacın birleşiminden.
Ben de çanta merakım var. Ben de koleksiyon.
Bunu deriyle ağacı birleştirdik.
Evet.
Atmıyorsun.
Burada bu arada hemen şuraya devam edelim tekrar. Yarım kaldığımız yerden.
Hocam bizi şöyle alabilir miyiz hocam size? Hocam böyle alabilir miyim sizi rica etsem? Burada da yine bir fosilleşmiş ağaç galiba bu.
Bu fosil ağaç hocam.
Evet, bu arkasını görelim. Evet, gördüğünüz gibi bu değerli dostlar, bu ağaç, bakın görüyorsunuz burada kurumuş, hocam gösteriyor.
Çürümüş bu.
Bu ağaç inanın başka birinin elinde olsaydı şimdi sobada yanmıştı, ısınmışlardı kütür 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 kütür. Doğru mu hocam?
Şimdi
Ama şimdi ölümsüzleştirdi kıymetli hocam. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Emeğine sağlık. Burada tabii birkaç yüz görüyorum. Yine burada bir fosilleşmiş ağaç ama bu Kızılderililer kabilesi galiba.
Kızılderili kabilesi.
Evet. Burada Kızılderili kabilesi var. Benim atalarımdan bir kısmının böyle resimleri. Evet. Ve tamamen bir şaheser olmuş. Burada da yine bu da normal şartlarda fosilleşmiş bir ağaç bu. Görüyorsunuz her taraf. Ama saygıdeğer hocam öyle bir işlemiş ki maşallah. Yani tek kelimeyle harika. Umarım sizler de izlerken değerli kıymetli izleyicilerim, Cillop TV takipçileri büyük zevk almışsınızdır. Bu güzel sanat eserlerini izlerken.
Ha hocam şu deniz kızı bak.
Evet.
O
Şu değil mi hocam? Şu.
evet, onu ben yapmadım. O yazıyı da çıkarttım. Şeyden çıktı, kökün kendinden.
Kökün kendinden çıktı. Şuradaki yazıdan bahsediyorsunuz.
Evet, evet, evet. O yazı değil, o bir işaret ama nedir bilemiyorum.
Allah Allah.
Bu aslan başlı deniz kızı.
Evet.
Doğa verdi bu resmi bana.
Evet. Doğanın kendi verdiği.
Verdi bana resmi.
Evet. Bu da benden kıyak olsun dedi.
Benden de
<laughs> Evet. Gördünüz, bu da benden kıyak olsun dedi Doğa hocama. Yer yapmış. Sen çizersin de ben çizemem mi dedi kardeşim dedi.
yani
Öyle mi dedi hocam? <laughs> Yani öyle bir de ayak falan yapma dedi. Bak ben de çizerim dedi doğa olarak dedi.
evet, evet jest yaptı doğa bana.
Kraldı dedi. <laughs> Yes yaptı abi. Gördüğünüz gibi bu doğa harikası bir şey. Şu gördüğümüz değerli dostlar.
Yakından hocam çekebilirsiniz bunu. Her şeyi veriyor.
Çek.
Oradan veriyor.
Bak görüyor musunuz? Göğsü möğsü her şeyi var, kolu.
Evet.
Ben yapmadım bunu. Ben şu kolları nasıl birleştireyim?
Bakın hocam.
Aa, çok güzel. Telefonumuz çok güzel.
Evet. Bakın hocam, hocam bakın. Buraya bakın hocam.
Aa, harika. Siz bu işi biliyorsunuz vallahi. Bu fiskoslarımız da tamamen doğal. Bakar mısınız? Bunlar tamamen doğal.
Evet, bu arada bu fiskos masaları da tamamen doğal bir. Şöyle alttan çekelim buralarını ve üstünü.
Bu çatlamış yerlerini dikmişiz. Kütük dikilir mi? Dikilir.
Vallahi sanat. Bu bana göre sanatın en uç noktaları, en güzel yanları. Tabii ki herkesin harcı değildir böyle şeyler yapmak hocam.
Teşekkür ederim.
Altını çizerek söylüyorum. Çok çok teşekkür ve tebrik ediyorum sizi hocam.
Teşekkür ederim.
Burada yine aynı keza. Evet.
Hocam şurada çok güzel çıkıyor.
Evet değerli dostlar.
Çok teşekkür ederim. Osmaniye'den
Evet değerli dostlar. Bu arada Bilal Doğar beyefendi heykeltıraşımıza. Doğru mu?
Evet, çok teşekkür ederim.
Doğru mu tanıttım size hocam?
Evet, evet hocam.
Osmaniyeli kendisi.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama biliyorsunuz Osmaniyeli derken yani eskiden Adanalıydı, şimdi Osmaniyeli oldu.
Yok, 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 benim nüfusum yine buraya kayıtlı. Ceyhan.
Ceyhan'ın kayıtlı. <laughs> Hani biliyorsunuz değerli dostlar, yani belki bilmeyenler vardır. Eskiden Osmaniye Adana'nın bir ilçesiydi. Sonra il oldu. Tabii ki saygı duyuyoruz biz Osmaniyeli kardeşlerimize de. Ama hepsini seviyoruz tabii. Her ne kadar bizden koptular da.
Ceyhan Kurt kulağına bağlı benim nüfusum.
Ceyhan Kurtkulağı bağlı heykeltıraşımız.
Evet, nüfusum ora benim şeyim.
Evet. Bu arada sizlerin adına Cillop TV, Alexi Ümit Yücel adına kocaman kocaman teşekkürler gönderiyorum.
Hocam teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olsun, var olsun. Harika bir yer, harika bir şey. Burada bu arada değerli Arifan kardeşimi de gördüm çekimlerimizde.
Herkese hayırlı akşamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Nasıl buldun Arifciğim?
Çok güzel. Senin olduğun her yer güzeldir. Maşallah da güzel.
Ağaçlarımız maşallah maşallah. Yani harika bir şey değil mi dostum?
Çok güzel. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Fosilleşmiş ağaçları sayın hocam böyle ilmik ilmik işlemiş. Bu ağaçlar başkasının elinde olsaydı şimdi sobada yanmış, küllerini dökmüşlerdi çöpe.
Ve şu ayakkabıları giysem mi ne yapsam, benim ayağım olur mu? Bakayım hele ayağım oluyor mu bakayım. <laughs> Abi ayağım oldu ya. <laughs> Oldu. <laughs> Ben bu ayakkabıları giyeyim değil mi arkadaşlar? Nasıl ayakkabım da yok baksana. Bak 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 ayakkabım yok bak. Aha, hocam da şaşırdı. Duyamadım hocam. Bir ayakkabı mı alacaksın bana?
Hocam biri başka biri başka bunu.
Ya hocam aceleden oldu ya. Aceleden. Aceleden bu aceleden giydim böyle. Ya müdürüm aradı beni aceleden, çabuk çabuk konsere gel, burada güzel bir böyle dedi sergi var dedi.
Teşekkür ederim.
Ben de evden o telaşla çıkınca böyle yanlış giymişim.
Çok güzel insansınız.
Ama icabında yani bak, yani bir bakarsınız bir de bir ayakkabı falan alır, ikisi tamam olan diyorsun.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Müdürüm.
<laughs> Saygılar sunuyorum. Hürmetler sunarım. Evet değerli dostlar, Alex Emi Ümit Yücel, Cillop TV izlemeye devam edin diyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücutunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar eksik olmasın diyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.